Herkese merhaba. Bu videoda Bulgaristan'dan Türkiye'ye karayoluyla geçerken tax free'mizi nasıl alırız detaylı bir şekilde anlatacağım. Sorularınız olursa sorabilirsiniz. Pasaportunuz, faturanız ve ödeme belgeniz olması gerekiyor. Bir de olmazsa olmaz tax free formunuz. Bu gördüğünüz zaten tax free formu şu an arkadaki. Bunu zaten e, ürünü satın aldığınız yerdeki firma sizin için dolduruyor ve belli bir limitin üstünde olması lazım. Ülkeye göre kontrol edin. Sonrasında araçla zaten e, kamyon yolu var. Bir de normal aracın, sivil aracın geçtiği yol var. Burası orası. Buraya bir yere park edebilirsiniz arabayı. Hemen sarı kukalar var, ileride göstereceğim. Onları geçtikten sonra park yeri var. Park ediyorsunuz ve buradan yürümeye başlıyorsunuz. Yürüyorsunuz sınıra kadar. Bu normalde arabayla bu yoldan geçeceksiniz. E, sivil araçların geçtiği yol. Bu yolu geçerken en sonda custom var, yani gümrükler var. Bu gümrüklerde açık olan birine gidiyorsunuz. Evraklarınızı kaşeletiyorsunuz, imzalatıyorsunuz. Sonrasında geri yürümeye başlıyorsunuz geldiğiniz yolu. Bakın ileride sarı kukalar var. Daha da yakından çekeceğim. Oraya doğru yürümeye başlıyorsunuz. Sarı kukalara geldik. Burada e, bir şey evrak vesaire sormuyorlar ama tax free almaya gittiğinizi söyleyin. Kapıda memur var çünkü. İnsanlar yürüyor solda, görüyorsunuz zaten. Bu yolu takip ediyorsunuz dümdüz. O kadar komik bir yere koymuşlar ki yani Bulgaristan olduğu için çok şaşırmıyorum. Yeşil sigortanın olduğu bir karavan var böyle. E, tabelalar gösteriyor zaten. Burada sigortalama işlemleri için herhalde duruluyor. Çünkü yeşil sigorta biliyorsunuz aracınızın e, sigortalaması ve yurt dışında kullanılmasına yarıyor aslında. Tax free alabilmeniz için o ülkenin vatandaşı olmamanız gerekiyor. Oturma izninizin olmaması gerekiyor o ülkede. Yani turistik amaçla gittiniz, e, tax free uygulanan bir mağazadan alışveriş yaptınız ve bunun da belli bir limitin üzerinde olması gerekiyor. Örnek veriyorum elli euronun üzerinde. Bunu gittiğiniz ülkeye göre araştırın. En önemli husus da ürünün kullanılmamış olması gerekiyor. Mesela elektronik eşya kutusunda olmalı. Bu yani bu ürünün siz buradan alındığını, Bulgaristan'dan alındığını siz burada kanıtlamak durumundasınız. Bakıyorlar çünkü. Çok da detaylı bakmıyorlar ama bakıyorlar. Ben montumu götürdüm, öndeki poşette duruyor mesela, kullanmamıştım. Burada Bulgar levası şeklinde elden ödememi yaptılar benim. Ee, bazıları kredi kartına da ödeme yapıyor. Bu şekilde de geri dönüyorsunuz. Uğraşmaya değer mi? Tabii ki değer. Zaten anlatıyorum sonrasında.
Süreç yaklaşık yarım saat, otuz beş dakika ya da kırk dakika yoğunluğa göre alıyor. Biraz da yürüyorsunuz ama değiyor. Mesela ben üç yüz levaya aldığım montun otuz beş Bulgar levası iadesi yapıldı. Yani on yedi on altı euro ya da on sekiz euro civarına geliyor. Yani bir mont için bu kadar. Telefon vesaire alındığında çok daha teknolojik alet worth olur diye düşünüyorum.